Merhaba, bugün Maastricht'e gidiyoruz. Şimdi şehirler arası trendeyiz, NS trendeyiz, Hollanda'nın meşhur treni. Çok konforlu ve temiz bir tren, tuvaletleri falan da çok güzel. Gerçekten çok kaliteli, kaliteli bir yolculuk yapıyoruz. Bir saate Maastricht'te olacağız.
5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Roger, 0G, and I feel fine. Lift off and the clock has started.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Evet, Maastricht'e geldik. Maastricht ülkenin güneydoğusunda bir şehir. Limburg eyaletinin başkenti. Büyük bir şehir yani bu bölgedeki. Maas Nehri'nin çevresinde ikiye ayrılmış bir şehir. Şimdi biz bir bölümünden tren indiğimiz taraftan karşı tarafa geçiyoruz.
5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running.
Şu an ilk defa gördüğüm bir şey oluyor. Köprü yukarı kalkıyor. Herhalde büyük bir gemi geçecek. Ama İnsanlar geçmeye devam ediyor. Araç tarafı kapatıldı zaten. Evet. Gelecek olan o büyük buymuş. Şu an Wilhelminenburg Köprüsü'ndeyiz. 1930 yılında kurulmuş. Çok eski bir köprü ve çok büyük. Bütün turistler buraya gelip buradan yürüyor ve fotoğraf çekiliyorlar. Hatta şurada bir merdiven var. Aşağı gidilebiliyor. Romantizm istiyorsanız buraya gelip o şekilde yürüyebilirsiniz. Şöyle büyük köprüden de kıyıdaki tarihi güzel binaları seyredebilirsiniz.
5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Roger, 0G, and I feel fine. Lift off and the clock has started.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Saint Servatius Bazilikası'ndayız. Şöyle göstereyim. Şimdi içeri girmeye çalışacağız.
5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a lift.
Kiliseden çıktık şimdi. Sadece o videosunu çektiğim yere girebiliyoruz. Diğer yer ücretli. 4,5 euro. Girmek isteyenler için bilgi olsun. Google'a baktığımızda şimdiye kadar geldiğim en iyi kiliseydi. Çok güzeldi vesaire gibi yorumlar var. İlgisini çeken girebilir gerçekten. Çünkü hakiki altın, gerçek tarihi eserler, uzun zamandır korunan, çağlar boyu saklanan eserler var. Öyle güzel, önemli bir kiliseymiş. Şimdi devam ediyoruz.
5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Evet, Maastricht'te de Hollanda'nın bir sokak lezzeti olan kibbeling'den aldık. Bu hangi balıktandı? Morina veya mezgitten yapılıyormuş. Çok tatlı. Kızartılarak hemen sıcak sıcak servis ediliyor sosla birlikte. Gelince mutlaka denenmesi gereken bir lezzet. Burada pazar gibi bir şey var. İnsanlar sokakta gezerken atıştırmak için meyveler var, peynir var. Böyle balıklar var. Öyle biz de kaptık bir tane, oturuyoruz.
5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Az önce Basilica of Our Lady diye bir kiliseye girdik. Girişi şöyle iyi görünmüyor. Çünkü tadilatta. Avlusu vesaire var. Girdik, giriş ücreti değildi diğerisi gibi. <laughs> Diğeri gibi. İçerisi çok uhreviydi. İlahiler söyleniyordu ve aşırı bir yanık kokusu vardı mumlardan dolayı. Ama çok güzeldi gerçekten. Çok renkli ve hoştu mimarisi. Burası da bu şehirdeki önemli bir kiliseymiş. Gelince mutlaka görülmesi gereken bir yermiş.
Sus.
Ha? Ya alışveriş yapıyor. Herkesin bildiği gibi Hollanda'nın şehirleri bisiklet dostu şehirler ve herkes bisiklet kullanıyor arabadan çok veya diğer motordan vesaire çok. Herkes kendi bisikletiyle dolaşıyor fakat başka şehirden kendin geliyorsan buraya trenle, bisikletin yoksa buradan böyle kiralayabiliyorsun. Çok mantıklı gerçekten fakat biz yürümek istiyoruz bugün. Bugün biz yürüyeceğiz, yorulacağız. Hala yürümeye devam ediyoruz. İşte Maastricht'in simgesi olan şu yıldız.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Hollanda'da neredeyse bütün kafelerde nereye oturursanız oturun en başta şu kafe oluyor ve hep fiyatı aynı 2,5 euro. En ucuz içebileceğiniz kahve bu. O da sade küçük espresso oluyor. Şimdi göstereceğim.
5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Roger, 0G, and I feel fine. Lift off and the clock has started.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Şimdi görülmesi gereken bir diğer yer olarak Helpoort'a geldik. Burası eskiden şehir kapısıymış. 13. yüzyılda inşa edilmiş. Birçok darbe almış tabii ki ama şu an düzenlenmiş hali. Hatta 1229, evet, tarihi de yazıyor. Burası eskiden şehrin korunduğu, şehrin giriş yeri olan kapısıymış.
5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff.
Helpoort şu tarafta kaldı. Böyle duvar devam ediyor. Şehrin duvarı olan yerdeyiz. Ve yani şehri korumak için temsilen, yani koruduğunu göstermek için temsilen toplar koymuşlar buraya. Tarihi yaşatmak, o atmosferi vermek istemişler. O şekilde. Gerçekten çok eski tarihi bir şehir zaten burası. Çok çok eskiye dayanıyor bunun kuruluşu. Galyalılar ve ondan sonra Romalılar inşa etmişler. O şekilde geçiyor kayıtlarda. Çok tarihi bir şehirdeyiz. Her yere zaten yansımış bu tarihi atmosfer. Hatta Betül de <laughs> toplarla poz veriyor şu an.
5, 4.
Bu şehirde dolaşmak gerçekten çok eğlenceli, çok zevkli. Burası zaten yerli ve yabancı çok öğrenci aldığı için öğrenci şehri ve bir sürü turist çekiyor. Yerli olsun, yabancı olsun tarihi şeylerden dolayı, tarih açısından dolayı. Biz de o turistlerden biriyiz. Ayrıca bütün Hollanda şehirlerinde olduğu gibi burada da İngilizce çok iyi kullanılıyor. Konuştuğun kim olursa olsun hemen çok hızlı bir şekilde İngilizceye dönüyor ve anlaşabiliyorsun. Bu da çok önemli bir detay. Ve tabii ki kozmopolit bir şehir. Böyle.
5, 4, 3, 2, 1.
Şimdi Stad Park'a geldik. Şehrin tam ortasında yeşillik bir alan. Ağaçlar çok büyük, o yüzden çok güzel gölge var. Güneş yerler de var ve hatta <laughs> güneşlenen insanlar gördük. Üstlerini çıkarmışlar. Güneşleniyorlardı. Öyle herkese göre bir ortam burası. Biz de şimdi uzanmalık, dinlenmelik bir yer arıyoruz. Bir gölge arıyoruz. Dinleneceğiz biraz.
5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Arkamızda Bonnefanten Müzesi var. İçinde tarihi ve sanatsal eserler bulunuyor. Bir müze. Kendisi de başlı başına sanatsal bir esermiş. Roket biçiminde çünkü büyük ve birçok yerden görünüyor. Nehir kıyısında zaten. Biz de onu görebileceğimiz bir köprüye girdik. Öyle bakıyoruz. Şimdi de aşağı inmeye çalışacağız.
5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Roger, Zero G, and I feel fine. Lift off and the clock has started.
It's one small step for man, one giant leap for mankind. 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
Maastricht gezimiz burada sona eriyor. Tren istasyonuna geldik. Binip eve dönüyoruz. Gerçekten çok yorulduk ama çok keyifliydi. Hep yürüdük. 10 kilometreden fazla yürümüşüzdür. Şimdi dönüyoruz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Umarız beğenmişsinizdir.